Merhabalar herkese. Bugün yeni bir gazlama buluştuk. Hayırlısıyla yeni çiftliğe gideceğiz, geleceğiz Kubi ile. Bakalım iki motor ZX10R Triumph. Adam diyor şehir dışında yap, buralarda yapma. <laughs> Az önce polis durdurdu, bir gaz verdik. Ya diyor sen ne yapıyorsun diyor. Mahmut Bey gişelerde. Ya dedim kusura bakma. Şunu boşa alalım. <laughs> Bir değiş tokuş yaparız ya Kubi ile. Hadi. Hava çok güzel ya. Bu tam kışa girdik. Ama bu pastırma sıcakları diyorlar. Büyük ihtimalle o sıcaklar. <laughs> Çünkü hava yanıyor. Bir yeni çiftlik yapıp geleceğiz Tekirdağ. Ondan sonra da hava çok kararmadan döneriz. Akşam bir serinlik oluyor. Gündüz sıcak da akşam serin. Selim Paşa'da bir duracağız, benzin alırız oradan. Kulaklıklarımı taktım, yoksa bu sesle uzun yol gidilmez. Woohoo! Arkada bir yıldızları sallanıyor Kubi'nin. <laughs> Oraya bir yakın çekim alalım. <laughs> Kubi'nin tulum da harika ya, yalnız muazzam. Motora tam uyumlu. Bizimkine biraz uyumsuz dememize rağmen abi ne yapalım yani? Siyah giymek istemedik.
Siyah giyseydik siyah da güzel olurdu da gece akşam göstermiyor bir de siyah. Simsiyah. Dayı ne düştü dayı? Dayıdan parçalar atıyor. Otoban katili. Uzunları yakınca şu yanıyor. Aynen. <laughs> Yeter o ya.
Ben buradan mı çektim?
He, iyi. <laughs> Yeter herhalde kanka.
Nerede? Güzel oldu bence.
Aynen. Sen bunu koy istersen oraya. Bir daha çantayı koymayayım.
Çantaya mı? Buraya mı?
Bir daha çantayı çıkaracağım.
Tamam.
Zaten fazla bir şey kalmadı ya.
Bir dakika. Güzel bir şekilde koyayım. Burası bayağı bir şişti.
Yoksa çantaya at istersen kanka.
Yok, bakıyorum. Sığdırdı mı? Sığdı. Yok, ne güzel.
Kawasaki ağır saplıyor. <laughs> Of of.
Kanka bu efsane bir şey ya.
<laughs> Güzel.
Oğlum direkt 250.
Çok fena duruyor.
Çeviriyorum 250.
Gaz çek.
Ereğli sahilden dönüyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Yok. Teşekkür ettik her şey için gençler. Şunu atayım. Çok teşekkür ettim. Cansın. Memnun oldum tanıştığıma. Dikkat edin. İnşallah. Eyvallah. Çok sağ olasın. <laughs> Memnun olduk çocuklar. Darısı başınıza inşallah.
360 kamera değil mi abi bu?
Aynen.
Dur şimdi içeri gireyim
Kanal var. Arkadaşlara söyledim Langona. Memnun olduk. He? Onlar modları ayarlıyorsun. Ölüm modu. Bakalım.
Bir daha.
<laughs> Görüşürüz. <laughs>
Isındı mı şu an?
Tanıştığıma memnun oldum. Dikkat edin. Dönüyorum. Şöyle. Dönelim bakalım. Gençlerle tanıştık şu an Tekirdağ merkez. Allah'a emanet olun. Burada bando ekibi var herhalde. Eyvallah. Eyvallah. Aman aman nereye düştük?
Çıkartmadan gidemiyor musun?
Efendim?
Ses çıkartmadan gidemiyor musunuz?
Yok bak stok sesi böyle çalır. Eyvallah. Tekirdağ'a gelip de köfte yemeden olmaz. Herkese güzel bir pazar gününden buluştuk. Panigale var. ZX10R, Triumph. İki tane Triumph, S1000XR, MT-10 bildiğim kadarıyla 10 galiba aynen. Bir tane daha makine var. Çıkıyoruz şimdi. Hazırlanalım bakalım.
Tek aynayı açtık, şunu da açalım. Mübarek çete gibi olduk. Sus lan. Abi bu aynalar uçuyor biraz. Biraz uçuyor, kanatlanıyor. <laughs> Bu MT-9 galiba ya. Ya da MT-10, dur anlayamadım. MT-10 herhalde. Çok anlayamadım. Kafadan görmeden. Kuyruktan.
Şu aynaları tercihiniz hangisinden yana? <laughs>
Kanka kafayı yerdim yani.
Kafayı.
Geçemezdim.
<laughs>
Ama sanırım
V4 mü?
Dolayı bir Panigale mi?
Ya o renkten dolayı Panigale.
Değil mi? Panigale kendini
Orospu kırmızı hastalığım var abi, yemin ederim.
Kazasız belasız herkese. Burak S1000XR K1200 MT-10 Triumph var 765 1200. Bizim makinelerde böyle. Nokta. ZX10R çalışınca akan sular durur. Bayağı gürültülü yaptı burada. Buradan kaçalım. Buradan kaçalım.
<laughs>
Burak'ta kalacağız. Nerede? Burak'larda. Ha, Burak'ta mı? O zaman yine şişme
Biniyoruz şimdi motor.
Abi videoyu nereye yükleyeceksin?
Langona.
Efendim?
Langona.
Tamam.
Langona. <laughs>
Bir daha söyler misin?
Langona.
Abi belki yazabilir misin? Çünkü hiçbir şey duymuyoruz biz.
Bu kadar. Gidiyoruz.
Kapat kapat.